Alarm veriyorum. Kırmızı alarm. Bu dört ay gerçekten de hepimiz için çok zor geçecek, şanssız geçecek. Üzüleceğiz, acılar çekeceğiz. Bir kez daha, <laughs> bir kez daha savaşmak için hazır olun. Kalkanlarınızı, silahlarınızı, <laughs> savaş naralarını, savaş şarkılarını artık dinleme zamanı. Bu dört ay Jüpiter retro, Satürn retro, Plüton retro, Venüs retro, hepsi geriliyor, uzaklaşıyor. Bizden enerjilerini, şanslarını alıp gidiyorlar. Ne yapacağız Barbaros Bey? Senin önerilerin var mı? Var. Benim önerilerim var. Beni dinle. Otur oturduğun yerde. Kımıldama. Oraya buraya gitme. Oraya buraya saldırma. Sakin ol. Oturduğun yerde fazla hareket etme. Hareketlenme. Dert etme. Tasa etme. Gerçekten fırtına sert geliyor. Çok dikkatli olalım hepimiz. Belli konularda burçlara, yükselen burçlarına ve kendi burcunuza göre yorumlarımı dinleyin. Hem kendi burcunuz, ana burcunuz hem de yükselen burcunuz, ikisini birlikte değerlendirin ve bunun bir harmanlayın, ikisini beraber bir sonuç çıkarın. Elbette ki doğum haritasındaki sert etkileri olanlar, anlat, anlatacağım, burç burç anlatacağım konularda o konudaki doğum haritasındaki sert etkileri olanlar birinci derecede etkilenecekler. Bu nedir? Bunu diğer <laughs> diğer videomda anlatacağım bunu. Yakut. Yakut bu. Ne zannettin? Bak bu da yakut. Nereden buldun bunları Barbaros Bey? Bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım. Düştüm. <laughs> Oralarda buldum. Yakut. Anlatacağım. Bazen rüzgarlar sert esebilir. Bizi sonbaharın rüzgarında dalından kopardığı yaprak misali bizi bir yerlerden bir yere savurur.
Düşmeyeceğiz. Daha güçlü, daha mücadeleci, daha savaşçı bir şekilde bu dört ay için güçlüyüz. Bu dört ay için çok hareket etmeyeceğiz. Koç burcu, özellikle Koç burçları bu, tabii ben sadece bu dört ay için değil, yıl sonuna kadar, yani nereden nereye? Aslında tüm bu döngüler, bu yaşayacağımız şeyler Plüton iki bin yirmi üç yılında burç değiştirecek. Aslında her şey oraya doğru gidiyor. Yani herkes evlenmek istiyor, evlenemedi, evlenecek. Boşanmak istiyor, boşanamadı, boşanacak. Başka bir yerde, bir çiftlikte yaşamak istiyor. Çiftlik evinde yaşayacak. Şurada yaşamak, şunu yapmak istiyor. Hayatında yapmak, yapmak istemediği bir şey yapmak istiyordu. Yapamadı, onlar yapacak. Olumlu anlamda söylüyorum bunu. İnsanın içeri, içinde kalan ne varsa onu yaşayacak. İçinde yapmak istediği ama yapamadığı bir şey neyse o onu yaşayacak. Her şey bizi oraya doğru evriliyoruz. Bu dört ay önümüzdeki yıl neler yaşayacağımızla ilgili konular. Bu retrolar, bu kadar retro iyi bir şey değil. Çok dikkatli olmamız lazım. Buna göre bir yorum yapacağım. Koç burcu özellikle şimdi bu retrolarla birlikte Mars'ın da konumuyla beraber çevresiyle ilgili, sevdiği dostlarıyla ilgili, arkadaşlarıyla ilgili, eşi de olabilir, İletişim halinde olduğu her ne varsa, iletişim halinde, yakın ve uzak, iletişim halinde olduğu her ne varsa onunla ilgili sorunlar yaşayıp, ayrılmalar, ayrılışlar, uzaklaşmalar yaşayıp, burada derin bir hayal kırıklığına girip sinirlenmesi ve oradan da yıl sonuna doğru, yani bir Tem-, bir Temmuz'dan sonra Mars Koçlarda olacak, altı ay kalacak. Dolayısıyla bir Temmuz'dan sonraki durumda bu yaşayacağı iletişimle ilgili, zekayla ilgili bu konularda yaşayacağı koçların e, hayal kırıklıkları onları sinirlendirecek, mesleklerine ya-, yaş-, e, yansıyacak. Dolayısıyla koçların bir Temmuz'dan sonra meslekle ilgili çok ciddi, bak beni dinle, çok ciddi sorunları olabilir. Ne olduğunu anlayamazsın. Zaten koçlar adım adım, yıl yıl az kaldı.
Zor bir yere doğru gidiyor, tünele doğru gidiyorlar. Onu her zaman söylüyorum, bir iki yılları var. Ama bu şu dönem içerisinde de sinirlerine hakim olsunlar, konuşmasınlar, başlarını öne eğsinler ve e, bu dört ayı sabırlı bir şekilde sinirlenmeden, kavga etmeden atlatmaya çalışsınlar. Boğa burçları da parayı çok seven boğa burçları. Hmm. <laughs> Bu Venüs gerilemesinde maddi para olarak boğalar etkilenecekler. Nedir bunlar maddi? Evdeki eşyalar, kullanmış olduğu eşyalar, ev, araba, araba, para. Bu konularda bir ayrılış, bir üzüntü, uzaklaşma ve bunun arkadaşlarıyla, dostlarıyla ve çevresiyle para alışverişiyle ilgili sorunlar kesin yaşayacaklar. Çok dikkatli olsunlar. Burada yaşayacakları konular maddiyatla, alışverişle, borçlanmakla ilgili yaşayacak durumları onların bir Temmuz'dan sonra hayal kırıklığı, bilinçaltıyla ilgili, kendi ruhsal psikolojileriyle ilgili sıkıntıya girecekler. Bununla birlikte o bir Temmuz'dan sonra girecekleri o döngü içerisinde bu altı aylık hayal kırıklığı, üzüntü, bilinçaltındaki psikolojik sorunları sebebiyle bu yıl boğalar için mut, yani mutsuz geçebilir. Mutsuz geçmemesi için bu parayla ilgili konularda çok dikkatli olsunlar. Alışverişlerine dikkat etsinler. Bu onlar için çok uygun bir zaman değil. İkizler Burcu da biliyorsunuz Venüs gerilemesi İkizler Burcu'nda hareket ettiği için bu Venüs gerilemesinden en çok etkilenecek olan burçlar İkizler Burcu olacak. Bu, bu Venüs'ün gerilemesiyle ilgili bu sevgi ayrılıkları, sevdiği insanlardan, sevmiş olduğu insanlardan göreceği hayal kırıklığı, üzüntü, bunların mesleklerine yansıması söz konusu. Meslekleriyle ilgili bir kavgası, bir tartışması, bir çekişmesi olacaktır. Bunun da bir Temmuz'dan sonra, bu döngünün bir Temmuz'dan sonra arkadaşlarıyla ve sosyal hayatıyla ilgili, onlarla ilgili bir ciddi bir çekişme ve kavgaya ve buradan da bir Temmuz'dan sonra bu arkadaşlarıyla ve sosyal çevresiyle ilgili sorunların mahkemeye taşınması, aralarında ciddi bir sürtüşme, ciddi bir kavga, ciddi bir huzursuzluk halinin olmasına dönüşmesi durumu söz konu söz konusu olabilir. Dolayısıyla İkizler Burcu Bu bir buçuk aylık dönem içerisinde insanlarla sevgi olarak, paylaşım olarak, ortaklaşa olarak ayrıldığı bu konularda bunu bunu sür, uzatmamalıdırlar. Uzatırlarsa bu mesleklerine, meslekteki ilişkileri de arkadaş ve sosyal çevresiyle ilgili başka bir sorunların gündeme gelmesine ve bunların da mahkemeye taşınması veya ciddi bir huzursuz, yani arkadaşlarıyla ve dostlarını kaybetmesi durumu söz konusu olabilir. Dikkatli olsunlar. Yengeçlerin ise hayal kırıklığı var. Yengeçlerin bu bir, bir, bir Venüs gerilemesi, yengeçlerin hayal kırıklığı yaşaması, psikolojik kendi duygusal dünyaları içerisinde, kendi içerisinde sorgulamalara gitmesi, mutsuzluğa dönüşmesi ve mutsuzluk halinin, bu kendi hallerinin içinde yaşayacakları bu depresyon hallerinin mesleklerine yansıması. bir Temmuz'dan sonra meslekleriyle ilgili ciddi sorunlar onları bekliyor. Bu psikolojik depresyonik hallerinin mesleğe yansıması ve bunun da evliliğe yansıması. Evlilik konusunda yengeç burçları gerçekten çok dikkatli olsunlar. Psikolojilerini ve kendilerini yükseltmeye çalışsınlar. Bunun için yapmaları gereken ne varsa, kitap okuması gerekiyorsa kitap okusun, müzik dinlemesi gerekiyorsa müzik dinlesin. Güçlü kalmaya çalışsınlar. Yoksa bu onların evliliklerine yansıyacak, mesleklerine yansıyacak. Aslanlar bu bir buçuk aylık döneminde, Venüs gerilemesi döneminde arkadaşlarıyla ve dostlarıyla kesinlikle sorunlar yaşıyorlar. Ciddi sorunlar yaşıyorlar. Bunun, bu sorunların kavgaya, tartışmaya, çekişmeye ve bunun onların sinirlenmesine ciddi bir konu bu. Sebep olabilir. Bunun da bu, bu şey, bu olay yaşam, bu Venüs gerilemesinde bu bir, bir buçuk aylık dönem içerisinde aslanların yaşayacağı hayal kırıklığı ve üzüntü veya sinirlenme halleri onların mutsuzluğa düşmesine ve mutsuzluğa düşe bir Temmuz'dan sonra oraya gidecekti, buraya gidecekti, planları vardı. Planlarının alt üst olması ve buradan da sağlık sorunlarına daha sağlık sorunlarına dönüşebilir. Sağlık sorunlarıyla ilgili, evdeki çalışanlarıyla ilgili işlerinin şanslı bir şekilde sürüp sürmemesiyle ilgili ciddi bir şanssızlık dönemi içerisinde olabilirler. Yani bu bir buçuk aylık dönem içerisinde arkadaşlarına ve dostlarına ve sosyal çevresindeki insana dikkat etsinler. Kimseler tartışmasınlar, kavga etmesinler. Başakların ise bu bir buçuk aylık dönem içerisinde meslekleriyle ilgili bir üzüntü, bir keder olabilir. Meslekleriyle ilgili konularda bir ayrılık, bir uzaklaşma, bir sorun var. Bu meslek aynı anda meslekleriyle ilgili sorunlar yaşarlarken aynı anda evlilikle de ilgili, ortaklaşa kullanılan eşyalarla ilgili, ortaklaşa kullanılan hayatta hayatlarla ilgili sorunları var ve bunlar, bu sorunlar ciddi sorunlar. Bu dört aylık dönem içerisinde bunun mahkemeye dönüşmesi, ciddi bir kavgaya dönüşmesi, ya hep ya, ya var ya yok, ya bundan sonra tamam ya, ya bundan sonra devam durumuna ciddi bir sınıra gelmesi durumu olabilir. bir Temmuz'dan sonrası çok önemli. Ayrıca Başak Burçları için bir Temmuz'dan sonra cinsellikle ilgili konular onlar için hem şanslı olacaklar ama bu şans onlar için kendilerine olumsuz bir şekilde etkileyebilir. Bunun bu bir Temmuz'dan sonra cinsellik, aşk, iyilik, kötülük oldu olmadı sorunlar var. Çok dikkatli olsunlar. Teraziler için, için bu bir buçuk aylık Venüs gerilemesi içerisinde biraz mutsuzlaşıyorlar. Adalet duygularını, adalet duygularıyla ilgili tekrardan düşünüyorlar. Adaletsizliğe ve adaletsizliğe uğradıklarını düşünüyorlar. Bir üzüntü içerisine giriyorlar. Bu onların sağlıklarını ve gündelik işlerini çok etkileyecek. Bu bir buçuk aylık dönem içerisinde bir, bir, bir süreç bu. Bir, bir buçuk aylık dönem içerisinde bir yere gideceklerdi, gidemiyorlar. Bunun bir Temmuz'dan sonra evliliğe yansıması durumu var. Teraziler bir Temmuz'dan sonra evlilikle ilgili konularda gerçekten çok dikkatli olmalılar. Sinirlenmesinler. Zaten sinirli bir burç değil de haksızlığa uğradıklarında ani kararlar vermesinler. Evlilik konusuydu, aile konusuydu, annesiyle babasıyla ilgili ve kardeşleriyle ilgili sorunlar var. Bu konularda da dikkatli olsunlar. Terazi burçları için burada önemli olan aile ve evlilik. Akreplerin ise bu bir, bir buçuk aylık dönem içerisinde cinsellikle ilgili bir hareketlilik var. Bu cinsellik ile ilgili hareketlilik, bunun aşk meşk konularıyla ilgili durumları ve bunun burada girecekleri acılar veya sevinçler, oradaki inişler çıkışlar, oradaki duygusal inişler çıkışlar e, akrepleri bir Temmuz'dan sonra sağlıkla ilgili konularda olumsuz yönde etkileyebilir. Bu anlamda konuşmalarına bir Temmuz'dan sonra konuşmalarına, kimlerle konuştuklarına, ne konuştuğuna dikkat etsinler, sinirlenmesinler, ağızlarından çıkanı kulağa duysun. Aşk ilişkisini cinsellikle beraber yürütmek durumunda kalmak akrepler için zor bir süreçtir. Bu süreci de doğru bir şekilde yürütebilmeleri için sakin olmaları gerekiyor. Yayların ise bu, bu söyleyeceğim dört burç, yay, oğlak, kova, balık burçları gerçekten bu, bu durumlardan en kötü şekilde etkilenecek burçlar. Yay, oğlak, kova, balık. Yay o kadar değil ama oğlak, kova, bu balık ve koç burcu ve boğa burcu ve ikizler burcu. Bu söylediğim burçlar en olumsuz şekilde bu dört aylık dönem Jüpiter retrosu, Satürn retrosu, Plüto retrosu, Venüs'ün retrosu, Mars gerileyecek, şey, Merkür'ün bir ara gerilemesi var. Mars kendi burcuna geliyor.
Bunlar genel olarak Eylül sonuna kadar, otuz Eylül'e kadar bu retrolar devam edeceği için Eylül sonuna kadar ki bu süreç içerisinde bundan en olumsuz şekilde etkilenecek burç bir Oğlak, o, Kova, Balık, Koç, Boğa ve İkizlerdir. Diğer burçlar da tabii ki olumsuz yönde etkilenecekler ama e, Satürn etkisinden dolayı, Jüpiter'in retrosundan dolayı bu, bu dönem içerisinde en tehlikedeki, en olumsuz şartlarda yaşamak zorunda kalan <laughs> yaşamak zorunda kalan burçlar Oğlak, Kova, Balık, Koç, Boğa, İkizler. Yaylar evlilik konusu var. Bu bir buçuk aylık dönem içerisinde evlilikle ilgili, yaşamış olduğu evle ilgili, evlilik ortaklaşa yaşamış olduğu işle ilgili, ortağıyla ilgili, evlilikle ilgili, eşiyle ilgili bu bir buçuk aylık dönem içerisinde bir sorunları olabilir. Bu yayların bu durumu annesiyle, babasıyla, ailesiyle, oturduğu evle ilgili sorunlar var. Buradan bir Temmuz'dan sonra bunun başka bir aşk, aşkla ilgili kavgalar, şiddetler, aşkla ilgili doyumsuzluklar, aşkla ilgili bir gündemleri var. Ve bunun da maddi olarak onlara kötü kötü anlamda yansıması var. Zaten yayların altı ay daha veya dokuz ay bu, bu aydan itibaren yıl sonuna kadar maddi sorunları var. Sonra bir daha maddi sorunları olmayacak. Son bir sabırla, mücadele ruhuyla burayı atlatmaları gerekiyor. Burada yayların dikkat etmesi gereken en önemli konu aşk, evlilik, eş, sevgili. Dikkatli olsunlar. Rüzgarlar sert esiyor. Oğlaklar ise bu durumdan en kötü şekilde etkilenecek burçlar. Oğlaklar. Sağlık artık o kadar kastılar, o kadar üzüntüler, o kadar her şey şanssız gidiyor ki bir türlü anlamayan burç Oğlak burcu, kafa bas, kafası basmayan burç sağlık sorunlarıyla yaşasınlar da bir şimdi görsünler. Dinlemiyorlar. Yapma diyoruz, yapıyor. Etme diyoruz, ediyor. Dinlemiyor. Kendi burnunun dikine gidiyor. Esnek değil, yumuşak değil, sıcak değil. Değil. Şimdi sağlık sorunlarıyla uğraşacaklar. Aile, bu sağlık sorunlarının aile konusu var ve kendisiyle ilgili konular var. Dolayısıyla oğlaklar üç yıl yerlerde. Kimse kurtaramaz. Kovalarında yine aynı şekilde aşkla ilgili bu bir buçuk aylık dönem içerisinde aşkla ilgili sorunları var. Maddiyatla ilgili sorunları var. Devam ediyor. Bunun İletişimde olduğu herkesle ilgili bir Temmuz'dan sonra iletişimde olduğu herkesle ilgili sorunlar var. Bu buradan hayal kırıklığı yaşayabilirler. bir Temmuz'dan sonra iletişimde olduğu herkesle ilgili yaşayacağı sorunlar, hayal kırıklığı yıl sonuna kadar kovalar için onları zorlayacak bir zorlayacak en önemli konular. Zaten önümüzdeki yıl kovalar için hem iyi hem kötü olacak. iki bin yirmi iki maddi anlamda rahatlayacaklar. Sonrası zor tabii. Balıkların ise aile sorunları var. Annesiyle, babasıyla, kardeşle ilgili sorunları var. Mars balık burcunda olduğu için biraz tehlikeli bir durumları var. bir Temmuz'dan sonra para konusunda, maddiyat konusunda balıkları gerçekten çok zorlu bir dönem bekliyor. altı ay bir Temmuz'dan sonra Mars balık burcunda kalacak altı ay. Şimdi balık burcundan koç burcuna geçecek. Balık burcunun ikinci evinde olacak. Dolayısıyla tutumlu bir burçtur balık burcu. Aza kanaat etmesini sever ama bir Temmuz'dan sonra maddi konularda ciddi sorunlar yaşayacaklar balık burçları. Genel olarak herkesin yükselen burcu da var tabii bunun ve insanların doğum haritası var. Doğum haritasındaki sert etkileri bilmiyoruz. Doğum haritasında insanın para evinde ne var, aşk evinde ne var? Yani aşk evi zaten kötüyse burada da bahset, aşkla ilgili bahsettiğim konulardaki insanlar gerçekten olumsuz yönde etkilenebilir. İnsanın parayla ilgili evinde şanssızlık etkileri varsa, kötü bir etkiler varsa orada bahsetmiş olduğum parayla ilgili konularda gerçekten bu dört ay herkes için çok, yani herkes için çok kötü geçecek zaten. Burada ger-, e, dikkatli olmak lazım. Fazla yani normale dönmeyelim. Normal diye bir şey yok. Tam tersine anormal bir durum var gökyüzünde. Yani hepsi bu kadar etkili gezegenlerin, Jüpiter gibi, Satürn gibi, Plüton gibi gezegenlerin retroya dönmüş olması, bir anda böyle bu şekilde ve dört ay sürecek olması. Arada Venüs'ün retrosu var. Dediğim gibi Merkür'ün retrosu var. Bütün bunların gökyüzündeki hareketlilikleri bu enerjilerimizi bizim alıp şanssızlık bize getireceği için bu anlamda gerçekten bizim için bu dört ay çok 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 zor geçecek. Hepimiz hangi konu olursa olsun genel olarak şimdi şu konu bu konu. Bulundukları evler şunlar bunlar ama yükselen burç var, doğum haritası var, etkileşimde olduğumuz insanlar var. Senin eşin var, çoluğun var, çocuğun var, arkadaşın var, iş yerindeki insanlar var. Herkesin farklı bir tarzı var. Her an bir yerde şurada burada birisiyle bir çatışma, bir patlak Bir sorun gündeme gelebilir. Hiç bilemezsiniz yani. O geçmişten de gelen bir şey olabilir. Yakın geçmişten gelen, gelen bir şey olabilir. Yepyeni bir şey olabilir. Çok dikkatli olun. Bu dört ay gerçekten önemli. Bunun ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bak ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu dört ay içerisinde yaşı, e, insanlar Barbaros Bey öyle diyorsun, hep kötü şeyler söylüyorsun. İnsanların moralini bozuyorsun. Hayır, iyi şeyler de var. Güzel şeyler de var. İyi şeyler, güzel şeyler, mutlu şeyler yaşayabilmek için nereden yürümemiz gerektiğini bilmemiz lazım. Benim danışmanlık alın, danışmanlık alın, danışmanlık alın dediğim konu o. Nereden yürümesini bileceksin yani. Oradan gitme. Doğum haritanda şurası kötü. Doğum haritanda, haritanda burası kötü. Oradan gitme, oradan gitmeye çalışır. Oradan gitme. Yok orası senin için. Buradan gitme, nereden yürüyeceksin? Bu dört aylık bir dönem içerisinde belli bir zorluklarımız, şanssızlıklarımız, kötü zamanlarımız var. O zaman yapmamız gereken kendi enerjimizi, mutluluk enerjimizi yüksek tutmaya çalışacağız. Herkesle çok samimi olmamaya çalışacağız. Planlarımızı, projelerimizi bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha üzerinden geçip mükemmelleştirmeye çalışacağız, olgunlaştırmaya çalışacağız. Ani hareketlerden, ani davranışlardan uzak durmaya çalışmalıyız. Çünkü Mars var, birinci ev Mars geliyor, altı ay kalacak. Tabii ki Güneş'in, Venüs'ün diğer e, e, olumlu etkileri de olsa bile gökyüzünde genel olarak enerjileri tüketen, enerjileri yok sayan bir olumsuz bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Bunun, bunun için dikkat, çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu hepimiz için bu dönemden sonra gerçekten çok yeni bir dönem, bizim için yeni bir dönem başlayacak. Eskiyi, eskide mutluysak bunu sürdürmek, yeni şeylere hazır olmak, kendi psikolojimiz için, varlığımız için, devam edebilme azmimiz için, yerden kalkabilmek için yeni şeylere hazır olmak gerekiyor. Teşekkür ediyorum.